Araçların kilometrelerini göstermektedir. Buna göre verilen aylarda aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Birinci ifade Sinan Bey 2016 yılında Murat Bey'den daha fazla araç kullanmıştır diyor. Şimdi Sinan Bey bakın şu kırmızı çizgi. Murat Bey de şuradaki yeşil çizgi. Murat Bey'in çizgisinin daha yukarıda olduğunu görüyorsunuz. Bakın şu yeşil çizgiler Murat Bey'e aitti. Sinan'ın daha aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bu yanlış. Murat Bey yılda ortalama 10.000 kilometre araç kullanmıştır diyor. Şimdi Murat Bey'in 2016, 17, 18, 19 ve 20 yıllarında kaç kilometre araç kullandığına bakalım. 2016'da arkadaşlar 15.000 kullanmış. 15 diyelim. 2017'de 20 kullanmış. 2018'de 25. 2019'da bakın şurada 30 kullanmış. 2020'de de bakın 50 kullanmış. Bunları toplayalım. 15, 25 daha 40 yapıyor arkadaşlar. 20 daha 60 yapıyor. 30 daha 90 yapıyor. 140 olarak geliyor. Bir de sonuna tabii ki 3 tane 0 ekliyorum. Fakat nesini istiyor arkadaşlar? Ortalamasını istiyor. Bunu kaça böleceğiz? Kaç yıl saydık? 5 yıl saydık. 5'e böleceğiz. Dolayısıyla buradan da bakın 28.000 geliyor. İkinci şık da yanlış diye düşünüyorum ben. 2018 yılında Sinan Bey Murat Bey'in 3 katı kadar araç kullanmıştır diyor. 2018'e bakalım. Bakın Sinan Bey şurada 20.000 kilometre araç kullanmış. Murat Bey ise arkadaşlar 25.000 kilometre araç kullanmış. 3 katı olmuyor. Bu da